Merhaba gençler, Sibel Hocam'la Sosyal Bilgiler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün öğrencilerimle beraber sizler için Lale Devri konusunu seçtik. Lale Devri konusu 7. sınıftan başlar, 11. sınıf üniversite sınavlarına hazırlık ve KPSS gruplarında karşınıza çıkabilecek bir konu. Şimdi ben Lale Devri hangi tarihlerde başlamış, hangi tarihlerde bitmiş ilk önce bunu bilmeliyim. Peki hemen yaş grubu ortalamamız bizim üniversite sınavlarına hazırlıkta 17, 18, 19 gibi gidiyor. Peki şu anda hemen söyleyelim. Erkek öğrencilerime soruyorum bunu. Kız arkadaşınıza ilk çiçek verdiğiniz yaş aralığı nedir? Evet, ben bu soruyu hep girdiğim sınıflarda da soruyorum. Hep 17-18 diyorlar. O zaman hemen bakıyorum. 17'li, 18'li yaşlarda bizim sınıftaki öğrenciler çiçek vermeye başlamışlar. Peki 17'de başlayan bu aşk KPSS gruplarında sorduğumda hocam 30'dan sonra alınmıyor, evin bir sürü ihtiyacı var, sıra gelmiyor diyorlar. Bakıyorum öğrenci de haklı. O zaman ben ne diyeceğim? 17 ile 18'li yaşlarda başlayan aşk, 17'de başlayan aşk 30'da maalesef azalıyor. Peki o zaman benim Lale Devrim ne zaman başlayıp ne zaman bitmiş? 17 ile 18, 1718 ile başlamış, 1730 tarihinde Lale Devrim bitmiş. Padişah önemlidir. Kim bunun padişahı Lale Devri'nin? 3. Ahmet'tir. Peki 3. Ahmet der ki ya bana bir sadrazam lazım. Hem de hemen lazım. Ne yapmalıyım? Nevşehirli de olsun diyor. Damat olsun diyor. Daha diyor Allah'tan ne isterim? O zaman sadrazam kimmiş? Lale Devri'nde Nevşehirli damat İbrahim Paşa'dır. Peki şunu sorayım hemen. 3. Ahmet başa geçti, hemen Lale Devrimi başladı. Hayır. 3. Ahmet Edirne vakası ile 1703 yılında tahta çıkıyor. Fakat yıllar sonra, yaklaşık bir 15 yıl sonra Lale Devri başlamıştır. Bu dönemin önemli şairi genelde çıkıyor bilgi sorularında kimdir? Nedim hakkında bir sürü hikaye duymuşsunuzdur. Damdan dama atlarken düşmüş veya ölmüş gibi, mekanı cennet olsun. Nedim damın birinden diğerine atlarken diyor ki Nedim Nedim ne dedim, ben çok iyi bir şair idim. Öğrendik mi? Dönemin şairi kim? Nedim'dir. Ve minyatürcüye geldim. Minyatürcüsü kimmiş? Bakın bu da çok önemli. Levni'dir. Peki Padişah 3. Ahmet, Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, şairi Nedim Nedim ne dedim, çok önemli bir şair idim. Minyatürcüsü kimmiş? Levni.
Peki biraz önce dedim ki 17'li 18'li yaşlarda ilk çiçek vermeler başlıyor. O zaman 1718'de ben hangi anlaşmayla Lale Devri'ne girdim? Peki bir anlaşmalar mutlaka her ilişkide olur, her arkadaşlıkta olur. Karşılıklı bir anlaşacaksın ki ona göre davranacaksın, değil mi? Bu anlaşmanın adı neymiş? Pasarofça Antlaşması. Bana pas dedirten, pardon pes dedirten, bana kim pes dedirdi de ben Pasarofça'yı imzaladım? Evet, Avusturya ile imzaladım ben bunu. Şunu bilmem lazım. Neden Pasarofça denmiş? Sırbistan'ın Pasarofça kasabasında imzalandığı için bu Pasarofça Antlaşması adı verilmiştir. Peki bu anlaşmanın önemi ne? Pasarofça ile ben Batı'nın benden üstün olduğunu kabul ediyorum. Diyorum ki kardeşim tamam, ben Osmanlı olarak senden bir adım, tamam iki adım olsun. Tamam bayağı bir geri adım gerideyim. Tamam kabul ediyorum. Peki ne yapmam lazım? Islahat yapmam değil mi lazım? Neden? Çünkü hepsinde teker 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 yeniliyorum savaşların. Askeri alanda ıslahat yapmam lazım. Peki yaptım mı? Hadi birazcık düşünün. Hayır, maalesef yapmadık. Bunun nedenini bana sormayacaksınız. Peki, burada bir resim var. Oğlum Tuğra Alp çizdi bu laleyi. Peki, Lale Devri adını kim vermiş? O zamanın insanı demiyor. Ya biz 1718'den 1730'a kadar dönemde Lale Devri'ni yaşadık. Acaba seneye hangi devire geçeceğiz gibi bir niyetleri yok. Çünkü insanlar yaşadıkları döneme bu ismi vermiyorlar. Çok sonradan Yahya Kemal Beyatlı bir eserinde diyor ki bu yıllar arası İstanbul'un her yerine laleler dikilmiştir. Sembolüdür o zamanların bu çiçek. Buranın adı Lale Devri olsun ve o günden sonra bu 1718-1730 arası dönem Lale Dönemi olarak ne yapılmıştır? İsmi verilmiştir. Buraya kadar tamamsa bir diğer konuma geçiyorum. Lale Devri neyi? Arkadaşlar, gençler, ıslahatları. Tekrar söylüyorum, dönem neydi? 17-18'den 17-30'a kadar geçen süre. Dedim ya hani 30'da artık çiçek verme olayı azaldı. Benim için artık ne önemli? 30'da genelde 30'lu yaşlarda insanların bebekleri oluyor. Hadi bizim de bir bebeğimiz oldu. Döneme ait ve Bu dönemde çiçek aşısı getirildi. Bakın sağlık alanında getirildi. Bazı öğrenciler soramıyor, utanıyor. Hani dönemin adı çiçek adı Lale ya. Bu aşıyı çiçeğe mi uygulandı diye. Çocuklar bu yanlış bilgi gençler. Çiçek aşısı sağlık alanında uygulanmıştır. Çiçek aşısı. Neden? 30'da bebeğim oldu dedim. Bu bebeğe ne gerekli? Çiçek hastalığı geçirmesin diye çiçek aşısı getirildi. Peki hangi ülkeden getirildi diye sorsalar ne diyeceksiniz? İran'dan getirildi. Peki İranlılar mı bulmuş? Hayır. Biz Türkler için bu çok önemli. İlk Uygurlar uyguluyor bu aşıyı. Sonra üzerinde durmuyorlar. İranlılar geliştiriyor ve biz bu çiçek aşısını İran'dan getiriyorum. Daha sonra şu anda günümüzle genelde ÖSYM gündemden maddeler, sorular sorar. Şu anda da koronavirüsünün aşısını kim geliştirmiş? İran. ÖSYM'nin yerinde ben olsam sorarım. Birçok kişi de elinir, emin olun. Çiçek aşısının getirildiğini bilir öğrenciler ama hangi ülkeden desem 100 kişiden belki 20'si bilir, 80'i bilemez. Ama artık siz biliyorsunuz. Peki dedim ya, bebeğim hasta olmasın diye aşıyı vurdurdum. Artık emekliyor, ne yaptı? Ocağın yanına falan gidebiliyor. Ya yangın çıkartırsa? Ben bundan çok korkuyorum. Hemen gerçek bir adam var. Gerçek Davut Ağa diyor ki, arkadaşlar diyor, ben gerçekçi bir adamım. Bebek diyor yangın çıkartırsa ne olacak? Tüm İstanbul yanar. Hadi gelin bir olalım, bir itfaiye teşkilatı kuralım. Bunun da adı Tulumbacılar Ocağı olsun deniyor. Tamam. O zaman bunu da öğrendim. Tulumbacılar Ocağı kuruldu. Fikri ortaya atan kim? Gerçekçi bir adam, gerçek Davut Ağa. Peki artık bebek büyüdü, çocuk oldu. Diyor ki ben okula gitmem lazım. Üzerime önlük dikilmesi lazım. Yeni kumaşlara ihtiyaç var. Kumaş fabrikası kuruldu. Tamam, çocuğun önlüğü de var ama bu çocuğun kitabı yok. Diyorlar ki hemen Yalova'da bir kağıt fabrikası kuralım ki kağıdımız olsun. Çocuk diyor ki kağıt fabrikası var ama matbaa yok. Devlete ait bir matbaa olması lazım. Hemen Said Efendi ve İbrahim Müteferrika Macaristan'a giderler ve matbaayı getirirler. Bakın burası çok önemli. Batı'dan getirilen ilk teknik yeniliktir. Matbaa devlet için getirilmiştir. Bakın dönemin Şeyhülislam'ı adı üstünde yeni fikirli, yeni şehirli diyelim. Yenişehirli Abdullah Efendi diyor ki dini kitapların matbaada basımı yasak ama diğerlerini basabilirsiniz. Peki neden dini kitapları bastırmıyor? Ben olsam sorarım yorum sorularında. Hattatlar işsiz kalmasın diye, ki o zaman hattatlar eski yazı yazan kişi demek. Güzel yazı yazan, Kur'an yazısı, dini kitapları yazan kişi demek.
Peki basılan ilk eserim nedir gençler? İngilizce'de bir nasıl deniyor? Hadi sayalım. One, two, three diye gidiyor. One birinci eserdir. Vankulu lügatıdır. Peki soru başka, değiştiriyorum hemen. Peki hangi alanda eser basılmıştır? Lügat nedir? Sözlüktür. O zaman basılan ilk eser Van, yani bir Vankulu lügatı hangi alanda? Sözlüktür. Peki eserin sahibi kimdir? Vani Mehmet Efendi. Bakın isminde Van var. Diyor ki benim adım Van'la başlıyor diyor. Eserimin adını da Van'la başlatacağım. Adamımızın adı neymiş? Eserin sahibi Vani Mehmet Efendi. Buraya kadar da anladık. Daha sonra Said Efendi, çocuklar kıyafet olarak çok güzel giyinen bir insan. Fakat beyin olarak nasıl? Osmanlı tarzı. Avrupa'da Turkuveri akımını ne yapmış? Başlatmıştır. Basılan ilk eseri söyledim. Vani Mehmet Efendi'ye ait Vankulu Lügatı. Basılan son eser nedir? Katip Çelebi'nin, bakın genelde hep ilk eser verilir de kitaplarda. Son eser verilmez. Ben sizin için 8 tane kitap taradım ki anlatımlarımda eksiklik olmasın diye dersine girdiğim öğrencilerim de bunu bilir. Katip Çelebi'nin Keşfi Zünun eseridir. Bu eser basılırken matbaada kapatılıyor. Bir diğer notuma geçiyorum. Son sayfama gençler. Lale devrinde çocuk, hani biraz önceki bebek artık büyüdü. Hani okula da gidiyor ya artık. Diyor ki bize Sibel Hocam diyor, tamam matbaa da var. Eserler basılıyor ama ben bunu anlamıyorum. Benim dilimde değil, ne yapabiliriz? Diyorum ki üzülme çocuğum. Hemen tercüme heyetlerini kurduruyorum. Diyorum ki Doğu klasiklerini hemen kendi dilimize çevirelim. Tamam, bu da basıldı. Bununla da ilgili bir sorunum kalmadı. Tercüme heyetleri kuruldu. Doğu klasikleri matbaada ne oldu? Kendi dilimize çevrildi. Daha sonra demiştim ya, bu Lale Devri. Bu 17'li 18'li yaşlardaki arkadaşlıkların çoğu geçici. Lale devrindeki o zaman elçilikler de geçici olur. Bakın nasıl? Elçi derken çi, geçici derken çi, geçici elçi. Likler açılır. Nerelerde açılır? Bakın Paris, Varşova, Viyana, Moskova'da. Peki ben olsam sorarım. Neden açılıyor bu geçici elçilikler? Amacınız ne kardeşim sizin? Deseler ne derim? Ben geriyim ya sizden. Avrupa'daki gelişmeleri takip edebilmek için ne yaptım? Size Elçilik açtım. Bakın merak etmeyin, bunlar geçici. Peki Paris'e atanan ilk geçici elçim çok önemlidir. ÖSYM daha önce sordum. 28 Mehmet Çelebi'dir. Bu arada gördüklerini Paris Sefaretnamesi'nde yazıyor. Bunu da anladım. Daha sonra Batı tarzı mimari üsluplar yapılıyor. Peki burada ilk sivil mimari var. 3. Ahmet Çeşmesi. Ben bunu İstanbul'da gördüm. Bunu yapan kişi önemli. Hani belki bu da KPSS için önemli bir bilgi. Sedefkar Mehmet Ağa yapmıştır bu 3. Ahmet Çeşmesi'ni. Peki Avrupa'dan barok ve rokoko tarzı mimari örnek alınmıştır. Ben bu barok ve rokoko tarzını gençler üniversitede tam bir dönem boyu hocamız anlatmıştı. Ben bu dersi görmüştüm. Sadece size verebileceğim bilgi bununla ilgili. Barok tarzına Nuri Osmaniye Camii yapılan ilk örnek olarak verilir. Bakın yapımı da 1. Mahmut döneminde başlıyor. Bakın 3. Ahmet'te değil. Daha sonra dönemin adı Lale ya. Diyorlar ki bir de Laleli Camisi'ni yapalım bu tarzda. Bunu örnek verebilirim. Genel olarak askeri alanda hiç ıslahatım var mı? Yok. Peki Lale Devri'nde sadece İran ile savaşıyorum. İran'a yenilince bir adam geliyor, diyor ki patron benim kardeşim. Adım da Halil. Patrona Halil isyanı çıkar. Sadabat Köşkü yakılır. 3. Ahmet tahttan indirilir. 1. Mahmut yerine getirilir. Ve hani Nedim'den bahsetmiştim ya, bu Sadabat Köşkü yakıldığında ne oluyor? Bir damdan diğerine atlarken düşüyor ve orada can veriyor. 3. Ahmet de tahttan indiriliyor. Artık diyor sürekli İran'a sefer yapacağız, kazanacağız diye halktan vergileri topluyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla sürekli de ne oluyor? Bir eğlence halindesiniz. Bu böyle gitmez diyor ve Lale devrini patronu Halil sonlandırıyor. Şimdi ben tekrar edersem bazı önemli maddeleri, şunlar çok önemli. Dönemin tarihi benim için 17-18'de başlar, 17.30 1730'da biter. Padişah 3. Ahmet sadrazam olarak diyor ki bir sadrazamım olsun, Nevşehirli olsun, iyi olsun, bir de damat olsun, bir de adı İbrahim olsun. Nevşehirli damat İbrahim Paşa. Şairi Nedim, minyatürcüsü Levni. Pasarofça Antlaşması'nda bize kim pes dedirtmişti? Avusturya. Döneme adını veren kimdi? Yahya Kemal Beyatlı'dır. Bu dönemde askeri alanda hiçbir ıslahat yapılmamıştır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın.